Kanka yani hedefimiz öyle gözüküyor. Şimdi tabii ki bir anda yüze kadar çıkamayız ama iki üç bölüm iki üç bölüm kayıt alacağım işte.
Doğru.
Birazcık şöyle sesi yükselteyim. Tamam.
Tamamdır. Zaten ilerleyen zamanlarda parayı değil de loot yapmaya bakacağız büyük ihtimalle.
Aynen ya ilk sadece birkaç tur e, loot e, biliyorsun para kasmak için. E, erkenden gelişmek adına.
Hı hı.
Sonrasında parayla bir işimiz olmuyor çok. Lazerli var galiba. Ayak sesi duydum ama.
Tamamdır. Arabayı buraya bırakayım. Yalnız kanka bir şey diyeyim mi? Uyku bir iyi geldi bir kötü geldi ya. Ayılamadım hala ben.
Kanka ben de aynıyım ya. Birkaç gündür uyku düzenim çok bozuldu ya.
Normalde yine uyku düzenine de şey yapamadım. Oturtamadım hiç. Hani şey yapamıyorum. Ayakta baygın gibi geliyorum mesela iki üç gündür ben. Yayınlara falan geliyorum da. Yayınlarda falan hiç konuşamıyorum böyle. Ekrana boş boş bakıyorum.
İşte o uyku düzeni işte çok bozuyor insanı. O yüzden uykunu düzene sokman lazım.
Öyle kanka. Bir de şu aralar oruç zamanı geldi ya.
Aha.
Ben hep sabaha kadar duruyorum. Oruç, oruç tutmasam bile.
Şaka yapıyorsun ya. Kaç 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 kaç.
Geldi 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 geldi.
Burak öldün mü? Burak. Burak öldü mü acaba?
Yeter amına koydum yeter.
Adam ölmüş amına.
Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç.
Bir de bunu götürmesi var ya. Yani kırmızıdan, şövalyeden biraz zor. Böyle bir şey var ama onu alamayız ki oradan. Nasıl alacağız? Ya da nasıl alabilirim? Şu kapıyı kırabilirsem. Gel azıcık, gel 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 gel. Bir de yatır şöyle. Birazcık çek şunu. O anda böyle alırız. İşte professionallık böyle bir şey kardeş. Tamam, burada başka bir şey yok zaten. Gidebiliriz.
Bakmadığımız yer yok değil mi? Yok. Küçük harita zaten. İlk bölüm. Aa, günaydın bebeğim.
Günaydın. <laughs> Beni duvar arkası çekti kanka.
Sana bir... Evet evet gördüm gördüm. Ondan bir şaşırdım ama dedim var arkası yapıştırdı. Hadi gidelim.
Geleyim.
Kanka Strange kırmızı drone öncelik veririz yine. Ee, Strange'leri bir on üçe kadar ben kasayım.
Tamamdır.
on üçten sonra sen kasmaya başla.
Tamamdır. Sistem zaten on üçten sonrası kanka harbi çok bozuyor ya.
İki tane var. Çok iyi.
Sarı drone var kanka. Onun dışındaki mavi drone önemli değil zaten. Sarı drone var bir.
Aa, recharge alalım kanka. Recharge alalım.
Tamam.
Çünkü biliyorsun silah şey var ya, bug'ı. Onu yaparız.
Onu yaparız, o güzel oluyor. Ben de stamina getiriyorum. Para yeterli mi? Yeterli. Ha, dört K kadar şey var. Can mı alalım o zaman? Can alalım ya. Can dört K. Speed var. Ya bir tane can ya da iki tane stamina alabiliriz kanka.
Stamina. İki tane stamina almak daha mantıklı kanka. Staminalarımızı arttıralım.
Evet.
Staminaları ortak kullanalım bu arada ya.
Tamamdır. Nice.
Çok iyi pazarlık yaptım.
Ben can bak yapayım.
Ha, benim canım yok var zaten ya. Benim yapmama gerek yok.
Tamamdır.
Vuruyor zaten.
Cengiz sen kas. Ben bir tane stamina'yı aldım sadece.
Tamam.
İyi ya, gene güzel güzel. Pazarlık güzel geçti. İki renç, bir tane şarj drone'u, iki tane stamina.
Aynen. Çok iyi çok iyi. Yani iyi şanslı ge- denk geldi. İki tane Strange oyun başı çok iyi ya.
Kanka burada büyük, büyük ihtimalle bu sefer mağazaya kırmızı drone gelme ihtimali var.
Mümkün.
O yüzden bu sefer güzel para kasalım.
Kanka arabayı buraya çekebilir miyiz?
Kırmızı drone çok iyi alalım. Çekeyim.
Şey var. E, dans eden oyuncak var. Dans eden şey dedim şey yani.
Oo güzel para. O dört K mı ne ya?
Ya bunu buradan nasıl çıkaracağız? Altta bu ya.
Kanka sen döndürmeye başla, ben direkt ileri getiririm abi. Bırak.
Open this up. I'm a professional. We don't ever do this usually, but for you guys.
Adamsın.
İşte bu.
İşte bu kadar.
Çok iyi.
Kasa var mı? Kasa yok. Tamam, okey.
yedi buçuk K oldu bile. Sen geç kanka.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bunu direkt şey mi atayım ya? Beyze.
Olur. Beraber götürelim istersen cam tek taşınıyormuş, tamamdır. Hadi gidelim burada.
Bu çünkü arabada çok yer kaplıyor. Arabada yer kaplamasını istemiyorum. Ne kanka?
Kaç kaç kaç.
Kanka böyleyken vuramıyor.
Tabii efendim.
Ama ona vuracak bir şey lazım.
Ha.
Aynen aynen. Aynen.
Allah'ım yarabbim, arabayı döndürdü herif ya. Neyse iki satış yeri var. Şimdi götürür kaldırır beni.
Sıçtık mı?
Arabayı yan tutup şey yaptığın zaman, yani yanında durup e, şu uzun kısmında e, karşı tarafında da diye silahşör oluyor. Silahşör varken şey yapamıyor.
Ya ben bunu götüreyim satayım direkt, ikinci satış yeri var
Vuramıyor oradan.
Tabii efendim.
zaten. Orada da güzel bir para kasıp gideriz.
Aynen öyle, mükemmelsin.
Hadi gidelim. Şuradan. <laughs> Evet.
Ağzımı açtım.
Ama çok güzel bir
Ağzımı açtım öldüm ya.
Hani bakıyorum güneşe, evet diyorum, doğdu güneşim.
Dur dur basma. Bak kanka, arabayı şöyle tutuyorsun ya. Şöyle arabanın dibine girip şöyle durursan arabayla dip dibe vuramıyor seni.
Hı hı.
Ama arabayla dip dibe
Tabii efendim.
olman lazım. Şöyle yani.
Ben para gider diye şey yapmadım kanka ya.
Ya vuracak bir şey yok, sıkıntı yok. Vuracak bir şey olsaydı vurduk onu da.
Tabii efendim.
Temiz gibi.
Gittiyse ne mutlu bize.
Bak ya da ya da şey var.
Kö
Bak şu dolaplar var ya.
Hı hı.
Şunun gibi yüksek bir dolaba çık.
Okay.
Onun gibi yüksek bir dolaba çıkarsak onun üstünden vurabiliyorsun. Oraya da vuramıyor. Tam yukarı nişan alamıyor yani.
Aynen aynen.
Bir domuz olmuş. Domuz gibi. Ama dur şey var. Kristal elmas var. Var lan para.
Kanka.
Dur, tamam, para yapayım bari.
Kanka.
Efendim?
Silah, silahşörü bulursak palyaço var. İki kere bastım. Bir kere daha basarsan patlar.
Tamamdır. Zaten şöyle palyaço da tek yiyordu ya. Bir de ondan da elmas şeyini çekirdeğini çıkartacak. Çok güzel para.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
O yavşak hala gelmedi değil mi?
Yok yok hala yok. Zaten bu yaratıklar bir görünüyor sonra bir yok oluyor. Öyle uzun bir süre gelmiyor ya. Burada gergedan var.
Ha, ben açtım hepsini ya.
Tamamdır. Burada bir şey varmış.
Al. Kırdım kırdım.
Nerede bu acaba bu ya? Bulup öldürmek lazım onu da.
Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç seni bulacağım.
Bunları da satalım. Bunları da satalım. Paramıza para katalım. Şu an çok güzel para biriktirdik ya.
Evet evet güzel para. Bir de birazcık daha şanslı olursa kırmızı drone falan bulursak efsane olur. Sabahtan beri bakıyorum amca nerede diye göremedim. Nereden geldi o yavşak?
Şans teki gitti amına koyayım. Şanssızlığım bu kadar.
Ağzımızı açıyoruz ölüyoruz arkadaş ya.
Anne ben ondan istiyorum anne ya. Anne ondan istiyorum anne. Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
Amını sikerim kapatacağım.
Şansını
Ya. Ağzını yerim ya.
Şansıma sokayım.
Kanka palyaço vardı vursaydın ya. Hayatım palyaço vardı ya.
Aa doğru palyaço vardı. Ben onu unuttum ya.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Çok komik geldi biliyor musun? Şansımız olursa dedim gittin ya. <laughs> Ben orada çok güldüm. Dur nerede? İşte bebeğim geldi.
Hay senin bebeğine sıçayım ya.
<laughs> İşte bu. <laughs> Topu çok seviyorum kanka. Tek atıyor ya. Öldürmüyor ama.
Subscribe to my channel.